Hepinize sevgiler arkadaşlar. 15-21 Ağustos haftası Aslan ve yükselen Aslan burçları neler bekliyor? Bunların üzerinden geçelim şimdi. Hatırlarsanız arkadaşlar geçtiğimiz hafta Kova burcunda bir dolunay yaşadık. Zorlu da bir dolunaydı. Sert etkileri olan bir dolunaydı. Ve hani bu hafta en azından yani 15-21 Ağustos haftası oradaki o zorlu etkileri veya işte karşımıza çıkarttığı problematik, kaotik sorunu biraz daha rahat ve kolaylıkla çözebileceğimiz, biraz daha yüzümüzü güldürebilecek bir haftaymış gibi duruyor. Umuyorum öyle de gerçekleşir. Siz Aslan burçlarıyla ilgili bu dolunayın gerçekleştiği alan, ikili ilişkiler, evlilik konuları, ticari anlamda ortaklıkları simgeleyen alanı ifade ediyordu arkadaşlar. Dolayısıyla hani bu dolunay zamanında belki mevcut ilişkileriniz, ikili ilişkilerinizde bir takım ayrılmalar, kopmalar, sıkıntılar, sorunlar gündeme gelmiş olabilir. Evliyseniz belki hani o evliliğinizde problematik olan meseleler belki biraz daha fazla konuşulmuş olabilir. Belki bir boşanma çıkmış olabilir karar anlamında veya konuşulmuş olabilir. İşte bu haftada yani hani 15-21 Ağustos haftasında da bu gündemler halen önemini koruyor veya devam ediyor pozisyonda sıralayabiliriz. Haftanın hemen başında pazartesi günü Mars'la Plüton arasındaki pozitif etkileşim devrede arkadaşlar. Mars Boğa burcunda, yani sizin kariyer alanınızda aslında Aslan burçları için hani kariyerde biraz böyle daha fazla mücadele verdiğiniz, biraz daha risk alıp cesaret gösterdiğiniz veya rekabette olduğunuz kişilerle biraz böyle atıştığınız bir süreç olmuş olabilir. Şimdi Plüton pozitif etkileşimi, Plüton'sa sizin iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri ifade eden alanınızda. Aslında bu ikisi arasındaki destekleyici etki işiniz ve kariyerinizde gerçekten tuttuğunuzu kopartabileceğiniz, istediklerinizi elde edebileceğiniz bir süreci ifade ediyor. Burada iş yerinde özellikle müdür, amir, işin sahibi pozisyonunda olan otorite olarak gördüğünüz kişilerden destek görebilmeniz mümkün. Özellikle hani zam, terfi, prim veya işte bir takım alacaklarınız, belki haklarınız da olabilir bunlar. Hani bununla ilgili bir takım gündemler, konuşmalar veya içinizde yer etmiş meseleler varsa bunların da çözümünün yine hafta başı itibariyle bu Mars-Plüton etkisiyle birlikte çok daha rahatlıkla çözülmesini bekleyebiliriz. Salı gününe geldiğim zaman Merkürle Uranüs arasındaki pozitif etkileşim devrede. Bu da çok güzel bir etki. Sanki devamı gibi düşünebilirsiniz. Merkür çünkü Başak Burcu'nda, yani sizin parasal kazanç alanınızda arkadaşlar. Uranüs de sizin kariyer alanınızda yine hani istediğinizi elde edebileceğiniz, belki hani işte patronla konuşayım bir zam var, işte ne bileyim gecikmiş bir alacak vardı falan gibi şeyleriniz varsa Merkür zaten iletişim kurmayı ifade ettiği için hani bunları da dile getirmekte bence bir sakınca yok. Hani orada arzu ettiğiniz, istediğiniz finansal gelirleri veya hani hak etmiş olduğunuz, düşündüğünüz o haklarınızı alabileceğiniz bir süreci gösteriyor. Hafta başı bu konuyla alakalı olarak oldukça destekleyici.
Perşembeye geldiğim zaman Venüs ile Jüpiter arasındaki pozitif etkileşim devrede. Sizin adınıza muhteşem ötesi bir haber. Venüs Aslan Burcu'nda, zaten sizin burcunuzda, Jüpiter Koç Burcu'nda. Burada özellikle tabii ki aşk ve ikili ilişkiler konusunda kısmetin artması anlamına geliyor. Sizin daha popüler olmanız, ön planda olmanız, işte taleplerinizin artması, size talep gösterenlerin yükselmesi, hani işte biraz daha bereketli kısmetlerden bahsediyorum burada. Gündeme gelecektir arkadaşlar. İşte Kova dolunayı belki ilişkilerinizde, mevcut evliliklerinizde bir takım sıkıntılar, sorunlar yaratmış olabilir ama hemen arkasından telafi olarak belki yeni bir aşk, yeni bir kısmet veya işte mevcutta yer alan partnerinizle aranızın düzelmesiyle alakalı olan destek, etkileşim bu Venüs Jüpiter'le birlikte devreye giriyor. Diğer taraftan hani Jüpiter'in yer aldığı alan yurt dışı yabancı bağlantılı işler, medya, iletişim, yayıncılık konuları, yüksek öğrenim, akademik kariyerle alakalı olan meseleler, hukuksal davalarınız varsa bunu ifade eden alanı da gösteriyor. Belki yurt dışı seyahatleri de olabilir burası. Hani Venüs-Jüpiter destekleyici etkisi buralardan elde edebileceğiniz kazanımları parasal anlamda da gösteriyor. Belki yeni eğitim fırsatlarıyla alakalı olan gelişmeler, yurt dışına çıkmak, yurt dışına gitmek, yurt dışına yerleşmekle alakalı bir takım gelişmeler de yine bu dönemde kısmet olarak karşınıza gelebilir, fırsat olarak karşınıza gelebilir. Belki bir eğitim, yüksek öğrenimse, yabancı dil eğitimi ise hani yurt dışında bunu almakla ilgili olan belki bereketi veya teklifi size getirebilir gibi de yorumlayabiliriz. Hafta sonu cumartesi gününe geldiğim zamansa Mars burç değiştiriyor ve İkizler Burcu'na geçiş yapıyor arkadaşlar. Ve epey uzun bir zamanda bu alanda kalacak. Yani Mart 2023, yani 7 ay boyunca bu alanda, çünkü bir de retrosu var İkizler Burcu'nda. Şimdi Mars zaten Boğa burcundaydı. Zararda olduğu pozisyondaydı. Mars İkizler Burcu'nda nispeten biraz daha verimli çalışacağını düşündüğümüz bir süreci aslında işaret ediyor. Bu açıdan değerlendirildiğinde gayet iyi. Üzerinde hani reklam, dijital pazarlama, satış pazarlama konuları, işte eğitimsel meselelerle ilgili bir takım uğraşlarınız varsa Mars'ın bu alanda olması girişimlerinizden pozitif yönlü geri dönüşler alacağınızı da gösteriyor. Siz Aslan burçları adına Mars'ın geçiş yaptığı alan, sosyal çevre, arkadaşlık ortamları, grup çalışmaları, grup faaliyetleri, sivil toplum kuruluşları, derneklerle alakalı olan gündemi aslında biraz daha hareketlendirecek. Ama tabii ki Mars buralarda risk alıp cesaret gösterip kendinizi ifade etmekle ilgili belki biraz fazla dozu kaçırmanıza da yol açabilir. Bir takım tartışmalar, arkadaşlarla bir takım sıkıntılar, sorunlar, bir takım problemler de bu dönemde gündeme gelebilir. Biraz sakin kalmaya çalışmakta fayda olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi epey uzun bir zaman Mars bu alanda yer alacak. Dolayısıyla hani tatsızlıklara mahal vermeden hani o Mars'ın destekleyici, o motive edici yönünden faydalansak, gücünden faydalansak çok daha sağlıklı olacaktır hepimiz için. Hafta kısaca bu şekilde. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz. Tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgili Aslan burçları.